Merhaba, ben psikolog Ayhan Altaş. Size anksiyete bozukluğu testleri hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Anksiyete bozukluğu testinin içinde genelde kaygının tanımını oluşturacak sorular var. İşte aşırı evhamlı mısınız? Sık sık kaygılanır mısınız? Fiziksel ağrılarınız olur mu? Veya kalp çarpıntılarınız ne düzeyde gibi sorular içermektedir. Anksiyete bozukluğu veya diğer psikolojik testler de uzmana bir ön bilgi verir. Yani test kişide kesinlikle bu rahatsızlık var anlamına getirmez. Yani siz internette veya farklı platformlarda uygulamış olduğunuz testler sonrasında elde etmiş olduğunuz sonuçlar sizin kesinlikle bu rahatsızlığı yaşadığınız anlamına gelmiyor. Eğer bu problemi yaşayabileceğinizi gösterecek sonuçlar çıkıyorsa bir psikolojik değerlendirmeyle de bunu sağlıklı bir şekilde netleştirmek gerekiyor. Bu anlamda psikolojik testleri benim kendi sitemde de bulabilirsiniz. Bursapsikologum.com. Orada da online uygulanacak bazı testler var. Ama az önce de söylediğim gibi bu testler sizin kesinlikle bu rahatsızlığı yaşadığınız anlamına getirmez. Ve sadece bu bir ön bilgidir. Uzmana bilgi verir. Uzmanın o alanda biraz daha araştırma yapmasına fayda sağlar ve sizin yaşamış olduğunuz problemin tam olarak ne olduğunu netleştirmeye yardımcı olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.